Abur cubur gıdalar ve kimyasal ilaçlar nasıl temizlenir? Abur cubur gıda herkes tüketiyor, her şekilde tüketiyor. Glutatyon. Glutatyon dünyanın en yüksek oranda serbest radikali. 2 milyon orak değeri. En yüksek olan bitki nedir? Karanfil 320 bin, glutatyon 2 milyon orak değeri. Serbest radikalleri yok edici. 3 amino asitten oluşur. Serbest radikalleri yok eder. Der ki sen serbest radikali, sen ne istiyorsun? Elektron istiyorum. DNA'yı böleceğim, kıracağım. Oradan elektron alacağım. Al sana elektron. Al sana. Elektron dağıtır. Ve böylece serbest radikalleri zararsız hale getirir. Çok basit. Glutatyon 1. 2. Chlorella. Chlorella vücutta depolanan kimyasallar, ağır metalleri temizler. Chlorella. 3. Beyinde depolanan ağır metalleri kimyasallar Ormus Gold temizler. Yani üçünü beraber kullanmakta fayda var.